Merhaba arkadaşlar, size göndermiş olduğumuz birinci ünite değerlendirme sorularının cevaplarını veriyorum. Evet arkadaşlar, ilk sorumuz. Buna göre aşağıdakilerden hangi takımın birinci olması beklenir? Ergin öğretmen 4-12 Ekim Dünya Uzay Haftası etkinlikleri kapsamında bir yarışma planlamaktadır. Etkinliğin Güneş sisteminde yer alan gök cisimleri temalı bir puzzle'ı en kısa sürede tamamlama ve bilgi yarışması şeklinde yapılması planlanmıştır. Kural: Aşağıdaki sorular yanıtlanmadan puzzle'ı tamamlama aşamasına geçilemez. Her soru 20 puan ve puzzle tamamlama 40 puan şeklinde değerlendirilecektir. Verilen görsellerden yararlanarak aşağıdaki soruları yanıtlayınız. Birinci sorumuz, puzzle'da parçaların tamamı eksik olan gezegenler hangileridir? Şu anda baktığımızda kaç tane gezegen var arkadaşlar şekilde? 6 tane gezegen var. 2 gezegen yok ve son 2 gezegen yok. Bunlar hangileriydi? Uranüs ve Neptün yok arkadaşlar. O zaman Uranüs ve Neptün diyeceğiz biz bunlara. Peki puzzle'da üzerine hiçbir parçası yerleştirilmemiş gezegenlerden hangisi Güneş'e en yakındır? Uranüs ve Neptün'ün hiçbir parçası yerleştirilememiş. O zaman Güneş'e en yakın olan Uranüs olacak. Aşağıdaki parçalardan hangisi bir parçası eksik gezegene ait puzzle'ı tamamlamak için kullanılabilir? Satürn'ün eksik bir parçası var. O zaman Satürn'ü en çok benzettiğimiz şu anda şekli koyduğumuz zaman 3 olacak arkadaşlar. Şimdi şıklara baktığımız zaman 4 dakikada hepsi tamamladığını söylüyor ama bu 3 soruya da bu cevapları veren kim? Doğru cevapları veren D seçeneği. Birinci soruya Uranüs ve Neptün demiş. İkinci soruya Uranüs demiş bizim gibi. Üçüncü soruya 3 yanıtını verdikten sonra puzzle'da 4 dakikada tamamladığı için D takımı kazandı. Evet, diğer bir sorumuz 2 numaralı yörünge Güneş'e en yakın yörünge olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Hipotezimiz bir gezegen Güneş'e ne kadar uzak ise o gezegenin dolanma yörüngesi o kadar büyüktür. Aşağıda karasal gezegenler ve bu gezegenlere ait olan temsili yörüngeler karışık olarak verilmiştir. Gezegenlerin büyüklük sıralaması mor, mavi, kırmızı ve kahverengi şeklindedir. Şimdi ilk önce yapmamız gereken arkadaşlar, biz karasal gezegenlerin en büyük karasal gezegeni, en küçük gezegenin ne olduğunu biliyorduk. Biz bunları sıralayalım. Baş harflerini yazacağım arkadaşlar. İlk önce en küçük olan gezegenin Merkür olduğunu biliyorum. Kahverengi olan Merkür olacak. Daha sonra arkadaşlar Mars geliyor.
Ve daha sonra arkadaşlar Venüs olacak. En büyük karasal gezegen ise Dünya olacak. Şimdi yörüngelerin büyüklüklerini kıyasladığımız zaman Güneş'e en yakın olan Merkür olduğu için 2 numara Merkür olacak. Daha sonra Venüs olacak arkadaşlar. Venüs 1 numara olacak. Sonra Dünya gelecek. Dünya 4 numara. Onun arkasından da Mars gelecek. Mars da 3 numara olacak. Şimdi şıklara bakalım. A seçeneğinde en küçük gezegen kahverengi ise 1 numaralı yörünge mor gezegene ait olabilir demiş. Baktığımız zaman en küçük kahverengiye ne demiştik? Merkür demiştik. Merkür ise demiş. 1 numaralı yörünge, hayır arkadaşlar, 1 numaralı yörünge Venüs'e ait, yani mavi gezegene ait. O yüzden cevabımız bu değil. En büyük gezegen mor olduğundan, yani dünya olduğundan 3 numaralı yörüngede kırmızı gezegene, yani Mars gezegenine ait olabilir. Evet, bu ifade doğru bir ifade ama biz diğer seçenekleri de inceleyelim. Ters yöne dönen gezegen, yani mavi ise demiş, yani Venüs. 4 Venüs ise demiş, 4 numaralı yörünge kahverengi, yani Merkür gezegenine ait olabilir demiş. Arkadaşlar 4 numara Merkür'e değil Dünya'ya ait. O yüzden bu ifademiz de hatalı. D seçeneğine bakalım. Jüpiter'e en yakın gezegen kırmızı gezegen, yani Mars ise 1 numaralı yörünge mor gezegene ait, yani Dünya'ya ait olan 1 numaralı mıdır? Hayır, 1 numara Venüs'e ait. Bu ifade de yanlış. Cevabımız B seçeneği olacak arkadaşlar. Bu farklılığın nedeniyle ilgili bir gezegen Güneş'ten ne kadar uzak ise o kadar çok uydusu vardır şeklinde bir tahmin yapan öğrenciye aşağıdakilerden hangisi söylenirse öğrenci tahmininin hatalı olduğunu anlayabilir. Güneş sistemindeki gezegenlerin çoğunda etraflarında dolanan uydular yer almaktadır. Bazı gezegenlerin uydularının sayısı ile ilgili aşağıda temsili bir grafik verilmiştir. Gezegenler farklı büyüklüklerde, Güneş'e göre farklı konumdadır. Bilindiği kadarı ile tüm gezegenlerin doğal uydu sayıları birbirinden farklıdır. Baktığımız zaman arkadaşlar en uzak hangisi normalde? Uranüs. Ama Uranüs'ün sayısı, uydu sayısı yani Jüpiter Satürn'den daha az. Jüpiter Satürn'e göre daha yakın ama uydu sayısı fazla. Oysa ki cümle ne diyordu? Bir gezegen Güneş'ten ne kadar uzak ise o kadar çok uydusu vardır. Grafikte de bunu ne yapıyor? Hatalı olduğunu gösteriyor aslında. Cümlelere bakalım. Bu cümlenin hatalı olup olmadığını bize açıklıyor mu? A seçeneğinde Mars gezegeni Dünya'ya kıyasla Güneş'e daha uzaktır ve uydu sayısı Dünya'dan çoktur diyor.
Evet arkadaşlar, Mars gezegeni daha uzak ve dünyadan çok. Doğal olarak bu cümleyi ne yapmıyor? Çürütmüyor. B seçeneğine bakalım. Merkür ve Venüs Güneş'e yakın gezegenlerdir ve bu gezegenlerin doğal uyduları yoktur. Baktığımız zaman evet doğru. Yakınlar. Yakın oldukları için doğal uyduları yok. Hayır, bununla ilgisi yok. Ama yine de bu cümleyi ne yapmıyor? Çürütmüyor. Evet, C'ye bakalım. Jüpiter'in uydu sayısı Satürn'ün uydu sayısından fazladır. Evet, oysa ki Satürn'ün fazla olması lazım bu cümleye baktığımız zaman. Bu cümlemizi ne yapıyor? Çürütüyor. D seçeneğine bakalım. Dünyanın bir tane doğal uydusu var iken Uranüs'ün 27 doğal uydusu vardır. Evet, Dünya Uranüs'e göre daha yakın Güneş'e. Ve bu da ne yapmıyor? Cümlemizi çürütmüyor. Ama biz cümlemizin hatalı olduğunu, yani cümleyi çürüten cevabı bulmaya çalışıyorduk. O yüzden cevabımızın ne olması gerekiyor arkadaşlar? C seçeneği. Diğer bir sorumuza geldik. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangileri doğrudur? Akşam saat 19.00'da uzaydan çekilen bir fotoğrafta ayın yavaş yavaş dünyanın gölgesi olan karanlık bölgeye girdiği gözlenmektedir. A seçeneğine bakalım. Ayın verilen şekilde gözlemlenmesi ay tutulmasının tamamlandığı anlamına gelmektedir. Ay tutulması ne zaman oluyordu? Ay hangi evredeyken oluyordu arkadaşlar? Yeni ay. Bize verilen şekil neyi gösteriyor? Hilali gösteriyor. Bu seçenek doğru değil tabii ki. B'ye bakalım. Yaklaşık bir saat sonra yeni ay evresinde olacağından ay tutulması yaşanacaktır diyor. Bir saat sonra yani ara evreden sonra ana evre bir saat sonra gerçekleşmiyor. Ve zaten baktığımız zaman bizim bu hilalimiz arkadaşlar ters C şeklinde görülen hilal ve yeni aydan sonra gözlemleniyor bu. Yeni aydan önce gözlemlenecek olsaydı bu hilal düz C şeklinde olurdu ve daha sonra yeni ay olurdu. O yüzden B seçeneği de hatalı. C'ye gelelim. Dünyanın gündüz kesimindeki kişiler ay tutulmasını TV ve internet gibi yayınlar olmadan gözlemleyemez. Evet, çünkü ay tutulması gece gözlemlenebiliyor arkadaşlar. Gelelim D seçeneğine. Gözlemcinin gördüğü görüntüye göre ay hilal evresi zaman dilimindeyken tutulma tamamlanır. Tutulmanın olabilmesi için ay hangi evrede olması gerekiyordu arkadaşlar? Yeni ay. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Yukarıda verilen benzetmelerden hangileri amacına uygun bir benzetme olur? Gezegenler güneşin etrafında kendi yörüngelerinde dolanmaktadırlar. Mustafa öğretmen gezegenlerin bu hareketini spor sahası etrafındaki koşu parkurunda koşan koşucuların hareketine benzetmiştir. Bakalım şimdi birinci ifademiz koşu sahasının en dış kulvarında koşan yarışmacıyı Neptün'e benzetiyor. Evet doğru. Çünkü en uzak olan hangisiydi? Neptün'dü. Ve güneşten ne kadar uzak olursa yörüngeleri de o kadar ne oluyordu? Büyük oluyordu.
İkincisi futbol sahası güneşe benzetiliyor. Evet, doğrudur. Üçüncüsü ise yarışmacılar küçükten büyüğe doğru büyük boy sırasına göre kulvarlara yerleştirilecek olsaydı futbol sahasına en yakın koşan koşucuyu Merkür'e benzetmiştir diyor. Evet arkadaşlar, büyüklüğünde en küçük olan hangisi? Güneşe, gezegenlerden en küçüğü Güneş'e en yakın olandı. Doğal olarak Merkür olacak. Evet, bakıldığı zaman cevabımız ne olacak bu durumda? D seçeneği olacak. Diğer bir sorumuz, buna göre belirtilen gezegenlerin büyüklükleri hangi seçenekte doğru karşılaştırılmıştır? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, gezegenlerin birbirinden ayırt edebilmek için belirgin özelliklerinden yararlanabiliriz. Aşağıda daire olarak mavi renk, kırmızı ve sarı olarak belirtilmiş. Şimdi maviye bakalım. Güneşe en uzak gezegende. Güneşe en uzak gezegenin ne olduğunu biliyoruz hepimiz. Neptün olacak arkadaşlar Güneşe en uzak gezegenimiz. Ben yine baş harfini yazıyorum. Güneşe yakınlık olarak dördüncü sıradadır. Bu da Mars olacak arkadaşlar. Evet, Mars yazalım hatta şuraya. Sonra en fazla uydusu olan gezegendir Jüpiter arkadaşlar. Evet, şimdi baktığımız zaman büyüklüklerini kıyaslayalım. Bir kere gazsal gezegenlerin karasal gezegenlerden daha büyük olduğunu biliyoruz. Neptün ve Jüpiter Mars'tan daha büyük olacak. Mars en küçük gezegen olacak. Yani kırmızı olan en küçük olacak. Jüpiter ile Neptün'ü kıyasladığımız zaman Jüpiter'in en büyük gezegen, dev gezegen olduğunu biliyoruz. Bu durumda sarı büyüktür mavi, o da büyüktür kırmızı olacak. Cevabımız C seçeneği. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Aşağıda bazı gezegenlerin renk ve boyutları temsili olarak verilmiştir. A gezegeni dünyadan büyük, Uranüs'ten küçüktür. Şimdi dünyadan büyük olup Uranüs'ten küçük olan hangisi olabilir? Bir kere dünyadan büyük olan bir tek karasal gezegenler içerisinde en büyük olan dünyaydı. O zaman gazsal gezegenler içerisinde bulacağız A gezegenini. Uranüs'ten küçük olan Neptün olabilir. A ne olabilirmiş bu durumda? Neptün. Evet, Neptün olacak arkadaşlar. Geldik B gezegeni için. B gezegeni karasal gezegen değildir demiş ve en çok uyduya sahip gezegendir demiş. En çok uyduya Jüpiter sahipti. Arkadaşlar uzun sürdüğü için J harfini sadece yazacağım buraya. Baş harflerini yazayım. B Jüpiter dedik. C'ye geldik. C gezegeninin uydusu yoktur. Ve Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. En yakın gezegen Merkür'dü. İkinci gezegen ise Venüs'tü ve bunun da neyi yoktu? Uydusu yoktu arkadaşlar. Cevaplara bakalım. A gezegeni gazsal bir gezegen değildir demiş A şıkkında. Arkadaşlar A gezegeni gazsal bir gezegen çünkü Neptün demiştik.
B gezegeni Galileo tarafından gözlemlenen en küçük gezegendir. En küçük gezegenin Merkür olduğunu biliyorduk zaten. Bu da değil cevabımız olarak. C'ye geldik. Verilen gezegenlerin her biri iç gezegen kategorisinde yer alır. Hayır arkadaşlar. Bir tek Venüs yani C olandı. O yüzden bu da değil. Gelelim D seçeneğine. C gezegeni Güneş ve Ay'dan sonra en parlak algılanan gök cismidir ve halk arasında çoban yıldızı olarak adlandırılır. Venüs'tü. Evet, C'yi Venüs olarak adlandırmıştık. Cevabımız D seçeneği olacak. Evet, diğer bir sorumuz. Aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Gezegenleri iç ve dış gezegenler olarak ayıran kuşakla ilgili yapılan yorumları soruyor. Birincisinde tamamen gaz haldeki maddelerden oluşmaktadır. Evet, gezegenleri birbirinden ayıran, daha doğrusu dış ve iç gezegenleri birbirinden ayıran biz kuşağa asteroid kuşağı adını veriyorduk. Bu asteroid kuşağının irili ufaklı kaya parçalarından oluştuğunu biliyorduk. Arkadaşlar hatta bunlara cüce gezegen adı da veriliyordu. Doğal olarak gazlardan oluşuyor ifadesi hatalı bir ifade. Evet, ikinci ifadeye baktığımız zaman genellikle Merkür'den büyük, Jüpiter'den küçüktür. Hayır arkadaşlar, bunlar irili ufaklı, yani bunlar gezegenlerin hiçbirinden büyük değiller. O yüzden bu ifade yanlış bir ifade. Üçüncü ifade dünyanın atmosferine geçerek yeryüzüne ulaşan parçalarına asteroid deniliyor. Hayır arkadaşlar, dünya atmosferinden geçerek yeryüzüne ulaştığı zaman biz bunlara ne diyorduk? Göktaşı diyorduk. Hatta oluşturdukları çukurlara göktaşı çukuru adını veriyorduk. Hangileri doğrudur demiş. Bilgilerin tamamı bu durumda ne oldu? Yanlış oldu. Verilen bilgiler meteor kuşağına aittir demiş. Hayır, asteroid kuşağı dedik. D ifadesi de yanlış. C'ye geldik. 3 numaralı bilgide dünya yerine Mars yazılırsa bu bilgideki hata giderilmiş olur. Hayır. Arkadaşlar. Bir kere üçüncü ifadede dünyanın atmosferine demiş. Mars'ın atmosferine diye bir ifade kullanması hatanın gidermesine değil, hata nasıl giderilebilir ancak asteroid değil doğruya göktaşı deseydi giderilmiş olurdu. D şıkkına geldiğimiz zaman 1 numaralı bilgi yanlıştır ancak 2 ve 3 numaralı bilgiler doğrudur demiş. Hayır, hepsi yanlış. O yüzden cevabımızın ne olması gerekiyor? A seçeneği. Evet, aşağıda güneş ve ay tutulmalarına ait görseller verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? Bakalım şimdi K ifadesi. Güneş tutulmasında dünyanın tamamı aydınlıkta kalır demiş. Güneş tutulmasında dünyanın bir kısmı karanlıkta kalır arkadaşlar. Yani diğer kısımları aydınlık olabilir ama çok az bir kısmında ne olur? Karanlık gözlenir. Tamamı aydınlıkta kalmaz.
Pardon, tamamı karanlıkta kalmaz. L'de ay tutulmasında güneşin ışığı aya ulaşamaz demiş. Ay tutulmasında evet güneş ışığı aya ulaşamadığı için dünyanın gölgesinde kalıyor arkadaşlar. L ifadesi doğru. M'de her iki tutulma oluşumunda da ayın dünya etrafındaki dolanma hareketi etkilidir. Evet arkadaşlar, çünkü bu ay eğer ki dünyanın etrafında dolandığı zaman, yeni ay konumuna geldiği zaman güneş tutulması, dolunay konumuna geldiği zaman ise ay tutulması gözlemleniyor. Bu ifade de doğru. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacak. Evet. Buna göre verilen özelliklere göre halkanın son görünümü aşağıdakilerden hangisi gibi olmalıdır? Fen bilimleri dersinde düzenlenen halka oyunu etkinliği kuralları aşağıdaki gibidir. Oyun güneş sistemindeki gök cisimleriyle oynanır. Her gök cismi halkanın dışında oyuna başlar. Verilen gök cisimlerinde belirtilen özelliklerin tamamı var ise halkanın içine taşırız. Belirtilen özelliklerin tamamı yok ise dışında bırakırız. Şimdi bakalım. Arkadaşlar verilen özelliklere baktığımız zaman hangisi halkanın içinde, hangisi halkanın dışında kalacak bakalım. Uydusu yoktur. Sırasıyla Güneş'e en yakın iki gezegenden biridir. Karasal gezegenlerdir. O zaman sadece kimi alacağız bu durumda? Merkür ve Venüs'ün uydusu olmadığını biliyoruz. Ve bunların Güneş'e yakın iki gezegen olduğunu biliyoruz. Halkanın içine girecek olan kim olacak? Merkür ve Venüs olacak. Cevabımız C seçeneği olacak. Evet, diğer bir sorumuz. Gezegenlerin güneşe yakınlıkları göz önüne alındığında aşağıdaki eşleşmelerden hangisi yanlıştır? Aşağıda güneş sisteminde sol anahtarında yer aldığı müzik notaları verilmiştir. Sol anahtarı güneş ve notalarda gezegenleri temsil etmektedir. Şimdi her bir notanın temsil ettiği gezegenin baş harfini yazacağım arkadaşlar. Beraber bunu yazalım. Baş harflerini yazdığım zaman Do ilk önce Merkür olacak. Evet, karışmaması için ikinci harfini de yazıyorum. Mars'ta karışmasın diye. Sonra arkadaşlar Venüs gelecek. Sonra Dünya gelecek. Sonra Mars gelecek. Sonra Jüpiter. Sonra Satürn. Sonra Uranüs. Sonra Neptün gelecek. A seçeneğine bakalım. Do, Re, Mi, Merkür, Venüs, Dünya olabilir mi? Evet olur. Doğru. B seçeneğinde Re, Fa, Sol. Re, Venüs, Fa arkadaşlar Mars, Sol, Jüpiter olabilir. Doğru. C seçeneğinde Mi arkadaşlar Dünya, La Satürn olması gerekiyor ama Jüpiter demiş. Si ise Uranüs olacak. Doğru ama Jüpiter ifadesi hatalı olduğu için C seçeneği yanlış olan seçenek. D'ye geldik. Do arkadaşlar baktığımız zaman Do ama sadece Do diyor. Yanında bir i ifadesi yok. O yüzden Merkür olacak. Fa arkadaşlar Mars olacak. Tekrar Do olan ise Neptün olacak. O yüzden bu ifadeye doğru cevabımız C seçeneği olacak.
Yukarıdaki gezegenlerin Güneş'e yakınlıklarına göre sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Güneş'e en yakın olan hangisidir arkadaşlar? Satürn, sonra Uranüs, sonra Neptün. O zaman 1, 2 Satürn, sonra 1 Uranüs, en son 3 Neptün olacak. Cevabımız C seçeneği olacak. Uzaydan gelerek dünyanın atmosferinde sürtünme sonucu yanan gök cisimlerine ait parçaların kalıntılarına ne denir? Dünyanın gazlardan oluşan bir atmosferi vardır ve atmosfer dünyamızı uzaydan gelen gök cisimlerinden korumaktadır. Yukarıdaki görselde uzaydan gelen bir meteorun atmosferden geçerek yeryüzüne ulaşması verilmiştir. Biz bu parçaya ne adını veriyoruz arkadaşlar? Meteorit adını veriyoruz. O yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Evet, yukarıdaki ifadelerin başındaki kutuyu ifadeye doğru ise arkadaşlar tamam işareti yaparken yanlış ise tersinde yanlış anlamında bir işaret yapıyoruz. Konulduğunda ortaya çıkan görüntü aşağıdaki seçeneklerin hangisine doğru verilmiştir? Ben artı eksi olarak koyacağım bu işaretleri. Güneş tutulması sırasında dünya, güneş ve ayın arasındadır demiş. Hayır arkadaşlar. Ay dünya ile güneşin arasında olacaktı. Yanlış bir ifade bu. Geldik, ay tutulması belirli sürelerde tekrar eden bir olaydır demiş. Evet, ay tutulması belirli sürelerde tekrar edebiliyor. Doğru. Ay tutulması sırasında ayın gölgesi dünya üzerindeki bir bölgeye düşer demiş. Ayın gölgesi değil, dünyanın gölgesi ayın üzerine düşüyor arkadaşlar ay tutulmasında. Yanlış. Güneş ve ay tutulmaları birer gölge olayıdır. Evet, bu ifade doğru. Bu durumda cevabımız D seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuz. Yukarıda görseli verilen olayla ilgili hangi ifadeler doğrudur? Baktığımız zaman bu bir ay tutulması arkadaşlar. Dünyanın gölgesi ayın üzerine düşüyor. O yüzden birinci ifade doğru. İkinci ifadeye bakınca ay güneşin ışığını yansıtamaz demiş. Evet, yansıtamaz. Çünkü güneşten bir ışık alamıyor. Dünyanın arkasında olduğu için. Her ay gerçekleşir demiş. Arkadaşlar güneş, dünya ve ay her zaman aynı doğrultuya gelemiyor. Bu durumda her ay gerçekleşmesi gibi bir durum söz konusu değil. Cevabımızın A seçeneği olması gerekiyor. Evet. Aşağıda verilen öğrenci çizimlerinden hangisi doğru bir çizimdir? Fen bilimleri dersinde güneş tutulması anlatılırken akıllı tahta ekranında aşağıdaki görsel açılmıştır. Öğretmen öğrencilerine sarı yuvarlağın güneşi, mavi yuvarlağın dünyayı, gri yuvarlağın ise ayı temsil ettiğini söylemiştir. Ardından görselde verilen tutulmadaki gök cisimlerinin konumlarını çizmelerini istemiştir. Arkadaşlar güneş tutulması neydi? Güneş tutulması ayın yeni ay evresinde olduğu zaman gerçekleşiyordu. Ay dünya ile güneşin arasına giriyordu. Burada baktığımız zaman ay ne zaman dünya ile güneşin arasına girmiş? D seçeneğinde. O yüzden cevabımız D olacak.
Evet, diğer bir sorumuz. Sarı renkli daire güneşi temsil etmekte ve verilen görsel eksik ders notu olan öğrenciye ait olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi notlarını düzgün tutan öğrencinin gönderdiği resim olmalıdır? Okulda yazdığı ders notlarını akşam tekrar eden bir öğrenci gezegenleri eksik çizdiğini fark ediyor. Bu öğrenci her zaman doğru ve güzel notlar tutan bir arkadaşından ders notunun resmini cep telefonundan göndermesini istemiştir. Peki bu hangisi olabilir? Bakalım. Şimdi biz biliyoruz ki 8 tane gezegen var. Bakılınca A seçeneğinde bir kere 8'den fazla gezegen görünüyor. B seçeneğine baktığımız zaman 2, 4, 6, 7 tane gezegen, eksik gezegen var. C seçeneğine baktığımız zaman hem güneşe yakınlık sıralama olarak düzgün bir sıralama gözüküyor arkadaşlar. Ve aynı zamanda da 8 tane gezegen görüyoruz. D seçeneğinde evet 8 tane gezegen var ama aynı gezegenler çizilmiş. Bu durumda cevabımızın ne olması gerekiyor? C seçeneği olması gerekiyor arkadaşlar. Yukarıda verilen şemanın doğru olabilmesi için hangi gezegenlerin yer değiştirmesi gerekir? Karasal gezegenlerden bahsedersek neydi bunlar? Merkür, Venüs, Dünya ve Mars'tı arkadaşlar. Ama burada bir Neptün görüyoruz. Bu hatalı. Gazsal gezegenlerde de Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün'dü. Burada da ne yok arkadaşlar? Neptün yok, Mars. Evet, Neptün ve Mars yer değiştirmesi gerekiyor. Cevabımız B seçeneği. Asteroid ile ilgili yukarıda verilen bilgilere göre yorumlarından hangileri çıkarılabilir? Asteroidler diğer gezegenlere göre küçük kütle ve hacme sahip oldukları için gezegenimsi olarak adlandırılır. Güneş sisteminde Mars ile Jüpiter gezegenleri arasında yer alan asteroidlerin sayıları oldukça fazladır. Bu durumun dünya için bir tehlike oluşturabileceği düşünülmektedir. Birinci ifade, asteroidler uzayda yalnızca Güneş sisteminde bulunur. İkinci ifade, baktığımız zaman arkadaşlar sadece Güneş sisteminde bulunur gibi bir ifade anlayabiliyor muyuz buradan? Çıkartabilir miyiz? Hayır. Mars ve Jüpiter'in çekim kuvvetinden kurtulan asteroidler dünyamıza çarpabilir. Evet, bu olabilir. Doğru. Çünkü bizim dünyamız için tehlike oluşturuyorlar. Üçüncüsü, asteroidler uydularından daha büyük gök cisimleridir. Uydulardan daha büyük gök cisimleridir demiş. Bu şekilde bir ifade şu anda görebiliyor muyuz arkadaşlar? Hayır. Bununla ilgili hani uydulardan daha büyük diye bir durum yok. Gezegenlere göre küçük bir hacme sahip olduğu söyleniyor sadece. Böyle bir kıyaslama da yok. O yüzden cevabımız D seçeneği olacak. Evet, Ali'nin güneş tutulmasını doğru bir şekilde modelleyebilmesi için malzemeleri sırasıyla hangi seçenekteki gibi yerleştirmesi gerekir? Ali aşağıdaki malzemeleri kullanarak güneş tutulmasını temsil eden bir model hazırlıyor. El feneri güneş olduğunu, portakalın dünya olduğunu ve ayın da bezelye olduğunu söyledik. Doğal olarak güneş tutulması nasıl gerçekleşiyordu? Güneşin ve dünyanın arasında ne giriyordu? Ay giriyordu. Ayın gölgesi dünyanın üzerine düşüyordu. Hangi seçenekte var? A seçeneğinde arkadaşlar, cevabımız A olacak.